İnsanoğlu diyor ki ben özgür olmak istiyorum. Yani 1400 sene önce çölde inmiş, ne olduğu belli olmayan, bugüne uygun olmayan haşa ve kella yasalarla yönetilmek yerine aklın, bilimin, insanlığın ortak tecrübesinin ışığında ben yaşamak istiyorum, özgür olmak istiyorum. Peki bu adam özgür mü? Ne giyeceğine moda karar veriyor. Ne yiyeceğine diyetisyenler karar veriyor. Nerede oturacağına mimarlar karar veriyor. Toplumla nasıl ilişki kuracağına diziler, filmler, reklamlar karar veriyor. Ne kadar para harcayabileceğine bankalar karar veriyor. Kredi kartı limitleri karar veriyor. Nasıl yaşayacağına toplumun beğenisi, toplumun alkışı karar veriyor. Nasıl iyi bir insan olacağına, nasıl kariyer planlaması yapacağına eğitim kurumu karar veriyor. Sonra bu arkadaşımız çıkıp ne diyor? Ben diyor şeriat gibi böyle insanı kısıtlayan, insanı her şeyine karışan, her şeyine müdahale eden bir sistem istemiyorum. Ben özgür olmak istiyorum. Sen özgür müsün? Evet, ben de köleyim, sen de kölesin. Ama ben alemlerin Rabbi olan Allah'ın kölesiyim. Ben de köleyim, sen de kölesin. Ama sen senin gibi insan olan, seni sömüren, zalim olan, senin emeğini çarçur eden insanların kölesisin. Bu dünya kölelik yurdudur. Yani kulluk demek kölelik demektir zaten. Evet, biz köleyiz. Kimin kölesiyiz? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın kölesiyiz. Şu kainatı yaratan, insana öz annesinden daha merhametli olan bir Allah'ın asla kullarına zulmetmeyeceğine inanıyoruz. Ne bu dünyada ne de ahirette. Ve gönüllü bir şekilde şeref duyarak bizim en şerefli kimliğimiz kul oluşumuzdur. Biz Allah'ın kullarıyız. Ona teslim olduk, ondan gelene iman ettik diyoruz. Sen neye iman ediyorsun peki? Diyetisyenlere, sosyal medya hesaplarına, kim olduğunu bile bilmediğin, kimin çektiğini bilmediğin reklamlara, sana kariyer planlaması yapan ama arkasında ne tür bir düşüncenin olduğu, senden ne tür bir nemalanma olduğunu bilmediğin insanlara kölelik yapıyorsun.